Evet sevgili gençler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Elektrik yükleri, elektrik enerjisi ünitemiz, yani son ünitemizin ikinci kısmı elektrik yükleri, yüklü cisimlerin konusunu öğreneceğiz arkadaşlar. Yani burada elektroskopu öğreneceğiz. Elektroskopun özelliklerini öğreneceğiz. Elektroskopa bir cisim dokunduğunda veya yaklaştırıldığında ne gibi etkileri var, onu inceleyeceğiz. Daha sonra topraklama, topraklama ile ilgili günlük hayatta kullanımlar ve en sonda arkadaşlar yine etkinlik ve yeni nesil sorular çözeceğiz. Fasikülü hazırlayan Sinan hocamıza teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık diyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar isterseniz. Evet sevgili arkadaşlar, ilk olarak elektroskop. Elektroskop nedir? Elektroskopu şu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Elektroskop ne işe yarıyor? Elektroskop bir cismin yüklü olup olmadığını, bir cismin yüklü olup olmadığını, eğer yüklüyse hangi cins yükle yüklü olduğunu anlamamıza yarayan bir araç gereç arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Bir cismin yüklü olup olmadığını, eğer yüklüyse hangi yükle yüklü olduğunu anlamamıza yarayan bir cihaz, bir araç gereç. Şöyle baktığımız zaman elektroskopun şu şekilde topuzu var. Bu topuzunun iletken olduğunu söyleyebiliriz. Şurada gövdesi var, çubuk. Onun da iletken olduğunu söyleyebiliriz. Etrafında bir cam fanos var. Bu cam fanosun yalıtkan olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında burada yapraklar var. Yapraklar iletken arkadaşlar. İki tane yaprağı var. Alt tarafta ayağı var. Ayak da yine yalıtkan arkadaşlar. Şurada da bir tane tıpa var. Şurada cam fanosla gövde arasında bir tıpa var. O tıpanın da yine yalıtkan olduğunu söyleyebiliriz. Burada iletken olanlar hangileri, yalıtkan olanlar hangileri tekrardan bakalım. İletken olanlar topuz, gövde ve yapraklar. Yalıtkan olanlar tıpa, cam fanos ve ayaklar arkadaşlar yalıtkan diyebiliriz. Peki burada tıpa ne işe yarıyor? Mesela yalıtkan tıpa ne işe yarıyor? Yalıtkan tıpa arkadaşlar burada elektroskopun iç kısmını dışarıdaki yüklerden korur. Dışarıdan yük girmesini engeller. Cam fanos neden var? Burada da herhangi bir hava etkisiyle, hava akımıyla yaprakların etkilenmesini ve içteki yüklerin etkilenmesini önlemek için yapılmış. Metal gövde, şuradaki metal gövde yine iletkendi hatırlarsanız. Şuradaki topuzdan gelen yükleri nereye iletiyor? Yapraklara iletilmesini sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Mesela ne gibi özellikleri var? Örneğin şu an Nötr bir elektroskop görüyorsunuz. Bu nötr elektroskopta arkadaşlar artı ve eksilerin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu topuzdaki artı ve eksi yükler eşit. Bu şekilde olunca yine yaprakta da bu artı eksiler eşit oluyor. Buradaki eşitlikten dolayı, nötrlükten dolayı yapraklar arkadaşlar nasılmış? Kapalı. Şu şekilde kapalı olduğunu gösterebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde kapalı arkadaşlar. Yapraklar kapalı. Peki elektroskop pozitif yüklü olduğunda ne olur? Elektroskop pozitif, bu topuz pozitif olduğu zaman yapraklar da pozitif. Hatırlarsanız bakın yapraklar da pozitif. Hocam hiç burada negatif yok mu? Var. Bu bir pozitif bir elektroskop. Pozitif yük sayısının negatif yük sayısından fazla olduğunu söyleyebiliriz. Burada pozitifler fazlalık olduğu için, pozitifler fazla olduğu için buradaki pozitifler ne yapar arkadaşlar? Birbirini iter. Pozitifler birbirini itince de yapraklar ne olur? Açılır. Onun için yüklü bir elektroskop pozitif de olsa negatif de olsa birbirini iteceği için arkadaşlar yapraklar açıktır. Eğer artı ve eksi sayısı eşitse, yani nötrse o zaman da yapraklar kapalı olacaktır. Burada da bakın eksi yüklü bir topuz. Yine yapraklar da eksi yüklü olacaktır. Eksi ile eksi birbirine ne olacaktır? İtecektir. Her bir yaprak eksi olduğu için buradaki eksi yükler ne kadar fazla olursa o kadar fazla açılır diyebiliriz. Buradaki yük miktarı da önemlidir arkadaşlar. Eksi eksiyi ne yapıyor? İtiyor ve yapraklar eksi eksi ittiği için açılıyor. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Elektroskop yüklü olduğunda iki yük vardı. Pozitif ve negatif. Yapraklar açık. Eğer nötrse de yapraklar kapalı diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce de söyledik. Elektroskoptaki yaprakların yük miktarı önemli dedik. Buradaki mesela burada eksi topuz eksi yüklü, yani elektroskop eksi yüklü. Eksi yüklü olunca da yapraklar da eksi oluyor. Eksi eksi itince de yapraklar açılıyor. Şimdi siz buradaki işte elektroskopa biraz daha eksi yükler aktardığınız zaman, buradaki eksi yükler arttığı zaman yapraklarda da eksi yükler artacak ve daha çok birbirini itecek ve daha çok açılmasına sebep olacak. Buradaki açılma miktarı arkadaşlar yük miktarına bağlıdır. Doğru orantılıdır. Yük miktarı artarsa buradaki açılma daha da artar. Yük miktarı azalırsa buradaki açılma biraz daha azalabilir arkadaşlar. Oradaki itme gücüyle alakalı bir açılma burası arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Peki burada aşağıdaki örneğe bakalım, etkinliğe. Elektroskopun iletken ve yalıtkan kısımlarından 3 tanesini soruyor. Burası topuz arkadaşlar. Topuzun ne olduğunu söylemiştik. İletken olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Burası da gövde. Gövde kısmının da yine iletken olduğunu belirtmiştik. Şurada da yapraklarımız var. Yaprakların da iletken olması gerekiyor. Diğer 3 kısım da neydi 3 kısım diğeri? Cam fanos, ayaklar Bir de arkadaşlar ne vardı? Tıpa vardı. Bu üçü de neydi? Yalıtkandı arkadaşlar. Burası çok önemli arkadaşlar. Bu önemli bir not. Önemli bir özellik. Eğer çıkacaksa bu şekilde soru çıkacaktır arkadaşlar. Şu an şunu bilmemiz gerekiyor. Elimizde nötr bir elektroskop var. Burada da nötr bir elektroskop var. Bir cisim yaklaştırırsak ne olur? Pozitif bir cisim. Dokundurursak ne olur? Onun sonuçlarını tek tek inceleyeceğiz. Dikkat edin. Önce yaklaştırıyorum. Yani itme çekmeye bakacağım. Sonra da dokunduracağım. Dokundurmada da yükleri topluyorduk hatırlarsanız. Şimdi yaklaştırırsam ne olur? Şimdi benim buradaki arkadaşlar buradaki elektroskopum nötr. Nötr olması ne demek? Eksi ve artılarının eşit olması demek. Artı ve eksileri eşit. Şimdi burada hem artılar var hem eksiler var. Şu şekilde yazalım bakın. Şu şekilde belirtelim. Şurada hem artılar var hem eksiler var ve eşit. Yapraklarda da aynı şekilde hem artılar var hem eksiler var arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Ben buraya artı yüklü bir cisim yaklaştırdığımda ne olacak? Ben şunu biliyorum. Çekme itmeye bakacağım yaklaştırmada. Şu artı yükler hareket etmiyordu hatırlarsanız. Şuradaki artı yüklü bir cisim ne yapacaktır? Şuradaki eksileri yukarıya doğru çekecektir. Eksiler nereye doğru gidecek? Artıların yanına gidecek. Artıların yanına gidince benim yaprağımdaki eksiler artılara eşitti. Bir kısmı yukarı gidince yapraklardaki artı yük sayısı eksi yük sayısından fazla olacak. Onun için de ne olacaktır? Artılar burada daha fazla olacağı için yapraklar artı olacaktır. Şimdi az önce eksi ve artılar eşitti, nötrdü, kapalıydı. Şimdi artılar var burada. Artı artı iteceği için burada yapraklar açılacak. Peki benim eksilerim nereye gitti? Eksilerim de yukarıya topuza gitti. Bu arada topuzda artı ve eksiler eşitti. Ama eksiler yukarıya gidince topuzla ne yüklendi? Eksiyle yüklendi. Bunu ortadan kaldırdığım zaman tekrar eski haline döner. Çünkü bu bir etkidir. Etki ortadan kaldırdıktan sonra tekrar eski haline döner. Şimdi ben buradan ne anladım? Ben buradan artı yaklaştırdım. Artı yaklaştırdım. Eksileri ne yaptı? Yukarıya çekti. Eğer ben burada artı değil eksi yaklaştırmış olsaydım bu şekilde ne olacaktı bu sefer? Bu sefer buradaki eksiler, burada eksi yaklaştırmış olsaydım eğer, eksiler eksileri itip aşağı gönderecekti. Bu sefer topuz artı olacaktı. Buradaki yapraklar da eksiyle yüklenecekti. Burada itme ve çekme var. Artılar hareket etmiyor. Giden gelen eksidir. Şimdi artıyı yaklaştırırsan eksileri kendine çeker. Eksiyi yaklaştırırsan eksileri iter. Bu şekilde düşüneceksiniz. Bu şekilde olunca ne oldu? Topuzumuz eksi oldu. Yapraklarımız da artı oldu. Az önce yapraklar kapalıydı. Şimdi artı artı olunca artı artı iteceğinden yapraklar açılacak arkadaşlar. Bu şekilde son durumda ne oldu? Bu şekilde oldu. Şimdi ben eksiyi yaklaştırırsam ne olur? Bakın az önce burada belirttim. Şimdi tekrar bakalım. Eksiyi yaklaştırdığımda şimdi burada hem artılar vardı hem eksiler vardı.
Şimdi ben burada eksiği yaklaştırdığım zaman burada da yine artı ve eksiler eşitti, nötrdü çünkü cismimiz, elektroskopumuz. Ben eksiği yaklaştırdığımda artıyı çekmeyecektir. Burada artı hareket etmiyor. Burada eksiler eksileri ne yapacaktır? İtecektir. Nereye itecektir? Aşağıya itecektir. Eksi eksiler itince yukarıda neyin fazlalığı oldu? Pozitiflerin fazlalığı oldu. Aşağıya gidince de ki neyin fazlalığı oldu? Negatiflerin fazlalığı oldu. Eksiler eksileri ne yapar? İter. Yapraklar ne olacaktır? Yapraklar açılacaktır arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyoruz. Bunu ne yaptım ben? Yaklaştırma. Yani tesir ile elektriklenme, yani etki ile elektriklenmeyi ifade ettik. Peki aşağıda ne yapmış? Dokundurmuş. Dokundurmada ne yapıyorduk? Dokundurmada topluyorduk ve ikiye bölüyorduk. Eşit bir şekilde paylaşıyorduk. Burada cismimiz nötrse başlangıçta nötr. Yani sıfır olarak, rakam olarak alabilirsiniz ama yüksüz anlamına gelmesin bu. Sadece işlem yapmak için. Örneğin burada ben ne yaptım? Benim elektroskopum nötr. Nötr demek yani orada işte rakam olarak sıfırı kullanabilirsiniz. Burada ne yapmış? Artı diyelim ki artı 6 ne yapmış? Dokundurmuş. Artı 6 sıfır daha ne yapıyor? İşte artı 6 böl 2'ye artı 3 artı 3. Ne oldu? Hem elektroskop artı 3 hem de cisim artı 3. O dokundurduğun cisim. Az önce nötrdü. Şimdi artı 3 oldu elektroskop. Artı 3 olunca topuz da artı 3. Yapraklar da artı 3. Ne oldu? Yapraklar az önce eşitti artı eksileri. Şimdi artı yüklendi. Artı yüklenince artı artıyı ne yapacaktır? İtecektir. Ve yapraklar ne olacaktır? Açılacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde negatif için de aynı şeyi düşünebilirsiniz. Negatifte de yine burası benim elektroskopum nötr. Ben ne yapıyorum? Ne dokunduruyorum? İşte eksi 6 dokundurdum. Eksi 6 dokundurdum. Eksi 6 0 daha eksi 6. Böl 2'ye eksi 3 eksi 3. Hem cisim eksi 3 hem de elektroskop eksi 3. Hem burası eksi 3 hem burası eksi 3. Ne oldu? Buradaki topuzumuz eksi yüklendi. Yapraklarımız az önce artı ve eksileri eşitti ve nötrdü. Burada da artık topuz negatif yüklendiği için yapraklar da negatif yüklenecektir. Burada dokunmadan dolayı yapraklar eksi eksi iteceği için yapraklar ne olacaktır arkadaşlar? Açılacaktır. Burası çok önemli arkadaşlar. Dokundurunca yükleri toplayıp bölüyoruz. Aynı bu arada dokunmadan sonra dikkat ederseniz hem cisim eksi yüklendi hem de topuz eksi yüklendi. Burada aynı yükle yüklendiğini de hatırlatırım size. Dokunmadan sonra cisimler aynı yükle yüklenir. Bakın ikisi eksi eksi oldu. Burada da eksi artı artı olmuştu. Onu söyleyebiliriz. Burada da ben ne yaptım? Yaklaştırdım. Yaklaştırmada da itme çekme. Yaklaştırma varsa itme çekme, toplama yok. İtme çekme, dokundurulursa da toplayacağız arkadaşlar. Bu şekilde değerlendireceğiz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunları kendiniz fasikülün üzerinize ne yapın? Kendiniz anlatın kendinize, kendi kendinize anlatın. İşlem olmadan, kalem oynatmadan bunu öğrenemezsiniz arkadaşlar.
Şimdi olayı biraz daha detaylandırıyoruz. Bakın biraz daha detaylandırıyoruz. Bu sefer bizim elektroskopumuz nötr değil, yüklü. Ve aynı cins yükle biz ne yapıyoruz? Yaklaştıracağız. Bakalım ne oluyor. Şimdi benim elektroskopum pozitif. Yapraklar da pozitif. Şu an artı artı ittiği için yapraklar zaten açık. Şimdi ben pozitif bir cisme pozitif yüklü bir elektroskop topuzuna ne yapıyorum? Yaklaştırıyorum. Şimdi ben burada yaklaştırdığım zaman ne olacak? Unutmayın, burası pozitif ama içinde negatifler de var. Ama şunu biliyorum. Pozitifler negatiflerden fazla olduğu için topuz pozitif. Yine yapraklarda da, burada da yine az da olsa ne var? Eksiler var arkadaşlar. Ama artılar eksilerden fazla olduğu için burada pozitif arkadaşlar. Şu an ben pozitif bir cisim yaklaştırdığımda elektroskopa ne yapacaktır? Burada varsa aşağıda, ki varsa değil var. Eksileri yine ne yapacaktır? Yukarıya doğru çekecektir. Bakın artı ne yapıyordu? Eksileri yukarıya çekiyordu. Eksileri yukarıya çekince buradaki artı sayısı 2 idi. Bakın buradaki eksi gidince artı sayısı daha da artmaya başladı. Az önce artılar birbirini itiyordu. Biraz daha birbirini itecek. Ve yapraklar ne olacak? Az önce açıktı. Biraz daha açılacak. Burasını bir daha anlatayım arkadaşlar. Artıyı artıya yaklaştırdım. Burada aşağıdaki yapraktaki eksileri ne yapacak? Artı yukarıya doğru çekecek. Burada artılar vardı. Eşit olan artı eksiler de vardı. Ben buraya artı yaklaştırdığımda aşağıdaki eksiler yukarıya doğru gittiği için buradaki artı sayısı 2 idi. 3'e 4'e 5'e çıktı. Artılar artınca zaten birbirini itiyordu, açıktı. Biraz daha birbirini itecek, daha kuvvetli itecek ve yapraklar biraz daha ne olacaktır arkadaşlar? Açılacaktır. Şuradaki eksiye bakalım. Topuzumuz eksi yüklü. Yine burada yapraklar eksi. Yine aşağıda hem artılar var hem eksiler var. Unutmayalım. Hem artılar var hem eksiler var ama eksiler daha fazla olduğu için eksi yüklü bir cisim. Burada eksi yüklü bir cisme ben ne yapıyorum? Eksi yüklü elektroskopa yaklaştıracağım. Bakın yaklaştırırken ne olacak? Yaklaştırırken eksiler eksileri ne yapacak? İtecek. Eksiler eksileri itince benim eksiler nereye doğru ilerleyecek? Aşağıya. Zaten burada eksiler vardı. Biraz daha eksi artacak arkadaşlar. Zaten birbirini itiyordu eksiler. Biraz daha itecek. O zaman biraz daha iterse yapraklar ne olacaktır? Biraz daha arkadaşlar, biraz daha açılır. Bakın unutmayın. Şurada aynı cins. Bakın elektroskop eksi, ben eksi bir cisim yaklaştırırsam eksi yük sayısı aşağıda daha da artacağı için biraz daha açılır. Burada elektroskopum artıydı. Artı bir cisim yaklaştırdığımda aşağıda artı sayısı daha artacağından yapraklar biraz daha artacak. Yani ben burada ne anlatmaya çalışıyoruz?
Yüklü bir elektroskoba aynı cins yükle, yüklü bir elektroskoba aynı yük, bakın yüklü aynı yük yaklaştırırsam yapraklar biraz daha açılır. Yüklü bir cisme aynı yük eksi eksi yaklaştırırsam yapraklar biraz daha açılır diyoruz arkadaşlar. Peki burada neden artı yüklü bir cisim eksi yüklü bir elektroskopa yaklaştırılınca, pardon dokundurulunca, dokundurulmuş burada yazıyor. Dokundurulunca neden yapraklar tamamen kapanmış? Onu söyleyelim. Şimdi burada artı yüklü kaç? Artı 4. Burada kaç? Eksi 5 falan. Ya sallamış tabii, yazmamış orada. Senden zaten onu soruyor. Yani neden bu nötr oldu? Nötr olma durumu neydi? Artı ve eksilerin eşit olma durumu. Dokundurunca ne yapıyordum? Topluyordum. O zaman demek ki burası artı 4 ise eğer bu da eksi 4 olduğu için dokundurmada topluyorum ya. Artı 4 eksi 4 topla 0. Yani nötr nötr. Yapraklar ne zaman kapanır? Yapraklar topuz nötr olunca, yapraklar nötr olunca arkadaşlar artı ve eksiler eşit olunca kapanıyordu. O zaman ben burada dokundurduğum cisimle elektroskopun topuzu ikisinin yük miktarı eşit ama zıt yüklü arkadaşlar. Yani ikisi eksi 8 artı 4, eksi 8. Yani ya ikisi yük miktarı eşit, yani 6 da diyebilirsin, 8 de 10 da 4 de, ben 4 dedim, 4 4 ama biri artı 4 biri eksi 4. Çünkü ikisini topladığımda ne yapacaktır arkadaşlar? 0 yapacaktır. Yani nötr yapması gerekiyor ki yapraklar tamamen kapansın arkadaşlar. Yaprakların kapanması demek topuzun nötr olması demek. Nötr olması için benim aynı şekilde zıt bir şekilde zıt yüklü aynı miktarda bir cismi dokundurmam gerekiyor. Buradaki dokunma durumunda neden yapraklar tamamen kapanıyor? Çünkü bizim cismimizin topuzun yüküyle zıt fakat eşit miktarda. Burada önemli olan o eşit miktarda ve zıt arkadaşlar. Zıt yüklü. Evet, topuzla cisim. Bunu bu şekilde dile getirebiliriz.